Evet, çok değerli hemşerilerim. Bugün Berat Kandili. Öncelikle tüm halkımızın, tüm İslam aleminin Berat Kandili'ni kutlamak istiyorum. Mübarek olsun. Bizler zor günlerden geçiyoruz. Tüm dünyayı etkisi altına almış bir salgınla mücadele eden ülkemizde yine dayanışmayla, yine birlik beraberlik içerisinde, yine gücümüzü birleştirerek bir sorunun daha üstesinden geleceğimize inanıyorum. Burdur Belediyesi olarak yurttaşımızın zor gününde yanında olmayı hep bildik, hep bunun için de gayret gösterdik. İmkanlarımızın el verdiği ölçüde de adaletli bir biçimde vatandaşımıza ulaşmaya çalıştık. Her yıl olduğu gibi vatandaşımıza ulaştırmaya çalıştığımız gıda paketlerimizi bu yıl ihtiyaç sahibi yurttaşlarımızın sayısındaki artış nedeniyle çoğaltmaya çalışıyoruz. Sayın Milletvekilimiz bugün bizlerin yurttaşımıza ulaştırmaya çalıştığımız kolilere katkı vermek adına kampanyamıza sayısı bizde kalmak kaydıyla belirli bir oranda destek vermiştir. Kendisine teşekkür ediyorum. Yine Burdur halkı bu zor günleri dayanışmayla, birbirine yardım ederek ve birbirine katkı sunarak üstesinden gelecektir. Sayın Vekilimize tekrar teşekkür ediyorum.
Daha önceki yapmış olduğu bağışlarda göstermiş olduğu özen üzerine ben de kendimce Burdur Belediyesi'ne bu bağışlarda bir katkıda bulunmak istedim. Yardımın kimden geldiği değil, kime ulaştığını son derece titizlikle yürüten Sayın Belediye Başkanımız Ali Orkun Ercengiz'e bu vesileyle teşekkürlerimi sunuyorum. Tüm Burdur halkının da Berat Kandili'ni kutluyorum. Türkiye için hayırlara vesile olmasını diliyorum.